Yansıt komutuyla devam edelim. Bu yansıt komutunun bir benzerini iki boyutta taslağa yansıt olarak görmüştük. Yine benzeri bir opsiyonu var ama bu sefer üç boyutta kullanıyoruz. Nasıl ki geldim. Şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Bunu şöyle bir miktar katılayım. on dedim. Şuradan hafif içeri doğru girip şöyle bir kesinti oluşturdum. Şimdi geliyorum. Şu yüzde bir slot açacağım. Şöyle iki yeterli. Ve size SpaceClaim'in bir özelliğini göstereyim. Geldim şu merkezi seçtim. Ve tutup çektiğim zaman deliğim gördüğünüz gibi otomatikman slota dönüşüyor. on dedim ve onluk slotumu oluşturdum. Şimdi geldim yansıt komutuma. Öncelikle yansıtmak için yüzey seçmem gerekiyor. Geldim şu yüzeyim dedim. Daha sonra geliyorum. Buradan yönümü gösteriyorum. Yansıtma yönümü. Ve son olarak da gelip hedef yüzü seçiyorum. Yani şu yüz dediğim zaman gördüğünüz gibi buradaki unsurum aynen buraya yansımış oldu. Onayladığım zaman gördüğünüz gibi aynı slotum burada da bulunuyor. Yine de bunu şöyle iki diyerek çekebilirim. Bu illaki doğrusal yüzeylerde olmak zorunda değil. Şöyle bir ileri gittim. Şöyle bir daire oluşturdum. Ve geldim. Şöyle teğet bir plan oluşturmam lazım. Şöyle de yapabilirim. Geldim altta açtım ve şöyle taşıyayım. Taşımayı hala görmediğimizi biliyorum ama merak etmeyin, göreceğiz. Geldim. Şurada bir dikdörtgen oluşturdum ve bıraktım. Şimdi geldim project dedim. Yani yansıt komutuma girdim. Geldim yansıtacak yüzeyim bu diye seçtim. Ve bakın dikkat edin, farklı cisimler olduğu zaman direkt olarak yansıtmayı yapıyor. Gelip bunu onayladım ve bir benzeri burada oluşmuş oldu. Geldim. Bunu şöyle tutup çektiğim zaman bakın yine dairesi olarak büyüyor. Düz olarak değil. Şöyle büyüteyim ve yukarıdan bakayım görün. Bu şekilde katılamamı yapıyorum. Siz bunu düz yapmak da isteyebilirsiniz. O zaman şöyle geri aldım. Yine bir SpaceClaim özelliğinden bahsedeceğim. Yüzeyi seçtim ve de şöyle kontrole basılı tuttum ve şu hattın tamamını seçtim. Çift tıklayarak seçtim bu arada. Eğer isterseniz tek tek de seçebilirsiniz. Şimdi katılıyorum ve bakın dikkat edin, düz olarak katılıyorum. Neden bu şekilde katıldı? Çünkü dış hatlarını yani sınırlarını da almış oldum. Daha öncekinde sadece yüzeyi aldığım için ve yüzey dairesel bir kesit üzerinde olduğu için o şekilde uzuyordu. Yine üstten bakalım ve gösterelim. Geldim. Bundan çıkayım. Önceki parçama geri döndüm. Yine geldim şu yüzeyimde Yine bir slot oluşturalım. Hem slot oluşturmayı da görmüş oldum tekrardan. iki dedim. Ne yapıyordum? Geldim şu ekseni buldum. Şöyle şuraya tıklayarak daha rahat bulacağım. Şu eksenden tutup çekiyorum. Ve slotumu oluşturdum. Geldim yansıt dedim. Hangi yüzey? Şu içteki yüzeyi yansıtacağım. Hangi yönde yansıtacağım? Şu hizada yansıtacağım. Yani X yönünde. Geldim. Hedef yüzeylerim hangileri? Şu yüzeyim ve de şu yüzeyim. Şöyle kontrolle seçelim ki ikisini birden seçsin. Hatta şu yüzeyim derseniz bakın oraya da şöyle düz bir şekilde iz düşümünü oluşturuyor. Onayladığım zaman bu şekilde bir iz düşümüm olmuş olacak. Yine şuradaki özelliklerinden bahsedelim. Geldim bunu kapattım. Şöyle bir dikdörtgen oluşturayım aşağıya. Hemen şunu seçtim. Şöyle yukarıya bir kopyasını oluşturdum. Bunu yapmayı yeni öğreneceğiz ama şimdilik söyleyeyim nasıl yaptığımı. Seçtim. Kontrole basılı tutarak yukarıya doğru çekiyorum. Ve bunun üzerine bazı eklemeler yapalım. Örneğin şu yüzde şöyle iki tane daire çizdim. Bunları katılayacağım. Geldim şöyle katıladım ve geldim şöyle katıladım. Yine alt yüzüne şöyle bir tane çokgen çizeceğim. Geldim katıya geçtim. Şunu da yine iki milimetre katılayım. Hatta şu alttaki yüzeyi biraz daha büyütebiliriz. Hemen scale komutumla büyüteyim. Şu noktadan itibaren dedim. Şöyle büyüttüm. Taşı dedim. Ve içeri aldım. Bunları ne kadar rahat yapabildiğimi görüyorsunuz sanırım, değil mi? Geldim şöyle bıraktım. Yansıt komutuma girdim. Geldim. Sadece şu yüzeyimi seçeyim. Ve dikkat edin, direkt yansıması buraya geliyor. Şu alt yüzeyimi biraz daha taşısam daha iyi olacak sanırım. Şöyle taşı dedim. Şu tarafa doğru. Şöyle üstten bakayım. Tamamdır. Tekrar yansıt diyorum. Bu yüzeyi seçtim ve bu yüzeyi direkt olarak yansımam geldi. Eğer ki siz katı cisimler üzerinden de yansıt derseniz, yani gelip bunu işaretlerseniz hem üst yüzünde hem de alt yüzünde bir kopya oluşturmuş olursunuz. Şöyle onayladım. Bakın hem ön yüzümde var hem de alt yüzümde var.
Geldim şöyle geri aldım. Şunu ileri alabiliriz. Kontrol Y ile bildiğiniz gibi ileri alabiliyorum. Geldim tekrar yansıt dedim. Şunu seçtim ve gelip silüet üzerinden yansıt diyorum. Gördüğünüz gibi yine benzeri bir yansıtma yaptı. Ama şunu söyleyeyim. Eğer ki bunun üzerinde yine başka işlemlerim de olsaydı dikkat edin sadece dış hattı alıyor. Yani şu yüzeyimin şu en dış hattı ve içteki şu hattım. Yani ana kenarlar diyebiliriz. Geldim şöyle yine üçüncüyü göstereyim. Bu da yansıtılan kenarları uzat. Eğer ki bunu seçerseniz şöyle şu çokgeni kaldırıp göstermem daha güzel olacak sanırım. Geldim. Şu yüzeyim up to bu yüzeyime kadar. Tamamen yok etmenin bir formülü bu da. Geldim yansıt dedim. Bu yüzeyimi seçtim ve uzat diyorum. Ve dikkat edin şöyle bu çizgim şöyle sonsuza kadar uzuyor. Yine aynı şekilde bu çizgim. Ama dikkat edin aşağı yüze geçmiyor. Eğer katı cisimler üzerinden yansıt derseniz aşağıda geçecektir ve bu şekilde bir cisimimiz oluşacaktır. Şöyle katı cismin üzerinden yansıtı kapatayım, onaylayayım. Şöyle şeklini görün. Şöyle bir home görünüşü alalım. Yansıtma komutumuz da bu şekilde.